Oo! Şu işe bak Enes. <laughs> Neredesin? Aa, Enes vuruldun.
Ben okluyorum.
Enes vuruldun.
Aa, vuruldum.
Evet. Ay, çocuklar nerflerle savaş yapıyorlar. Enes'e karşı Fatih Selim ve Yusuf.
Aa.
Enes'in silahı çok güçlü.
Fatih Selim al sana.
Yusuf ne kullanıyor bakayım? Sarı bir tüfek kullanıyor.
Alın size.
Fatih Selim de hem ok atacak hem de nerf kullanacak. Şimdi oklarını yerleştiriyor.
Aa.
Saklan, saklan Yusuf.
Ben sen söyledim.
Enes size şimdi ateş etmesin. Hadi Fatih Selim atabilirsin. Attın mı? Bir.
Hayır. Onu saklan alın.
Şimdi yandın. Aa, Enes. <laughs> Denk geldi işte, gördün mü?
Ben niye ateş edemiyorum ya?
Sen niye ateş edemiyorsun?
Bir dakika, mermilerini değiştireyim belki o zaman.
Şimdi sıra Yusuf'ta, göreceksin. Ah, yine mi vuruldun? Şimdi Fatih Selim ok atıyor sana bak. Fatih Selim isabet, tam isabet yap.
Ben ateş edemiyorum.
Bak şimdi bak. Aa ya denk gelmedi.
Benim silahımı değiştireyim gerek.
Okları geri atman lazım çocuklara. Oklarını geri ver Enes.
Onlar gelip alsınlar.
Fatih Selim koş okunu al. He, şimdi silaha geçmiş. Şimdi sıra silahta. Mermilerini yerleştiriyor. Fatih Selim.
Oo, ne, ne kadar havalı.
Ah, Yusuf da hazır.
Ama o bozdu.
Yusuf da hazır. Ha, o bozukmuş Enes.
Ha öyle mi? E benim silahım kalmadı ya.
Enes kayıp. Aa! Ay Yusuf sana ateş etti. Denk gelmedi neyse ki Enes.
E bunlar...
Denk gelseydi yanmıştın çocuk.
<laughs>
Hadi sıra Yusuf'ta. Şimdi ateş ediyor.
Silahları bozuk.
Aa Yusuf olmadı. Evet şimdi göreceksin Enes. Enes bak Fatih Selim nasıl bir hazırlık yaptı. Bak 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 bak.
Hayır.
Bak şimdi. Yusuf çekil kenardan. Ha. Tamam şimdi Fatih Selim ateş edebilirsin. Oo!
Aa!
Şu işe bak Enes. <laughs> Neredesin? Aa, Enes vuruldun.
Ben okluyorum.
Enes vuruldun.
Aa, vuruldum.
Evet. Ay. Yusuf da atıyor şimdi. Ok atacak sana. <gasps> Enes vuruldun.
Aa, oy. <laughs> Fatih headshot yedi kafasından vurdu.
<laughs>
Gelin çocuklar.
Oo Enes çok pis. Çok pis atışlar var. Enes.
Aa!
Enes çocukları buldu. Çocuklar yakalandınız.
Fatih Selim vuruldu. Fatih Selim kaybetti. Şimdi sıra Yusuf'ta.
Yusuf, Yusuf kaç.
Aa!
<laughs>
Ha ha.
Mermin mi bitti yoksa?
Aa!
Enes şimdi yandın, kaçma. Kaçma buraya gel.
Ama dibime kadar girmek yok.
<laughs>
Ay yine vuramıyor zaten.
Vuramadın. Enes kaçma.
<laughs> Uzak benden.
<laughs> Tamam, şimdi vurulacaksın.
Kalkan yaptım kendime. Aa!
Aa, vuruldun. Ay, yine vuruldun. Kaç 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 Yusuf kaç. Enes mermilerin bitti mi?
Neredeyse bitti.
Bitmek üzere galiba. Bak şimdi çocuklar seni nasıl yenecek biliyor musun? Şimdi vuracak Fatih Selim seni.
Aa.
Mermisi bitmiş, hemen. Hemen ateş edin Enes'e. Oo.
Aa ben atamıyorum ya. Başımdan bir türlü olmuyor.
Ay olamaz. Olamaz, kim kazanacak?
Mermilerim bitti.
Yusuf bunu da atmalısın dostum. Enes şimdi ya. Ay! <laughs> Tam denk geldi.
Gelmedi. Kaçmaya başardım.
Gelmedi mi? Kaçabildin mi?
Evet.
He. Yusuf, Yusuf kaç. Kaç dostum. Kaç. Enes'in alanına girdin. Enes'in alanına girdin.
Merhaba Kotik.
Merhaba.
Aa!
Aa!
Yakınıma kadar girerseniz bir şey olmaz ki, ben engellerim.
Vur. Vur Fatih Selim.
Aa!
Aa, vurdun.
Ya tarayacağım, tarayamıyorum.
Evet. Yaşasın. Yusuf yine vurdu.
Mermilerim bitti.
Enes'in mermileri bitti. Pes ediyor musun dostum?
Evet, pes ediyorum.
Pes et. Pes et o zaman. Bak.
Hayır, vurma vurma.
Bak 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 bak. Enes pes etti arkadaşlar.
Hayır.
Aa!
Aa!
Enes pes ettin mi? Teslim ol. Teslim ol.
Evet, teslim oldum.
Silahını bırak hemen.
Daha sıkarsanız ama olmaz.
Silahını hemen yere bırak. Teslim oldu.
Artık sıkmayacaksınız.
Tamam, sıkmıyorsunuz siz de o zaman.
Ay.
Ve sıkacağım.
Enes teslim oldu çünkü. <laughs> Sıkacaksın mı?
Hayır, sıkmayacaksın.
<laughs> Sıkmayacaksın. Hadi bay bay yapın bana arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.